Annen, teyzen, anneannem falanla büyümüşsün.
Evet.
Büyüdüğün ortam ataerkillikten uzakmış diye tanımlanabiliyor. Peki bu senin hayatında etkisi olan bir şey oldu mu?
İster istemez çünkü çok kadınlarla büyüyünce hep onların şeyleri, onların dertleri, onların durumları, işte kadınlar, kadınlarımız, oley kadınız falan. Böyle bir gaza geldiğimiz oluyor tabii. Yani erkekler yokmuşçasına bir hayat kurma fikri falan oluyor.
Evet. Evet.
Sonra onun gerçekçi olmadığını anladıktan hemen sonra diyorsun ki öyle bir dünya yok. Ben kadınlarla büyüdüğüm için böyle olmuşum. Hemen çark ediyorsun, yoluna devam ediyorsun.
Toparlıyoruz. Çark etme dediğimde de zaten orta yolu bulmaktan bahsediyorsun.
Topar. Orta yolu bulmak. Tabii ben nereye kadar çark etmiş olabilirim diye de düşünüyorum.
<laughs> Peki 5 kız kardeşle büyümüş gibi hissettiğini söylüyorsun aynı zamanda. Şimdi bu eğlenceli duyuluyor ama kötü yanı var mıydı bunun hiç?
Tam tersi, gerçekten çok eğlenceliydi. Onu da hiç öyle şey gibi söylemedim. 5 tane kadın var. 5'inin de birbirinden farklı huyu var. Ondan sonra eğlene eğlene işte azıcık onun saçını yol, bunun başını yol falan. Bir yandan da espriler, şakalar. Biz çok mutlu yaşadık.
Müthiş. Peki.
Büyüdük beraber. Yaşlarımız çok uç değil çünkü.
Evet, uzak yaşlardaysa.
Annemle bile benim yani neredeyse 19 yaş mı ne var aramızda yani hani.
Evet. Evet, evet. Bayağı arkadaş gibi.
Arkadaş.
Peki çocukken annene kapıyı hep başka bir karakterle açıyormuşsun. Böyle bir şey mi var?
<laughs> Aynen.
O karakterlerden hatırladığın var mı?
Var tabii işte evde erkek yoktu. Tabii erkek olmadığı için ben anneme bir erkek olayım falan.
Mesela nasıl açıyordun erkek olup? <laughs>
Bilmiyorum, annemin zevkini de çok sorgulamadım ama Hintli olarak açıyordum.
Hintli olarak mı açıyordun? Hintli olarak.
Ya bir gün Hintli olarak açıyordum.
Mesela ne yapıyordun? Hintli olarak dans ederek mi açıyordun?
Danslarını ediyordum.
Ha.
Kostüm yapıyordum evde kendime. İşte kat kat kıyafetlerimi giyiyordum.
Aa.
Belime onu doluyordum. Bıyık yapıyordum. İşte kaş yapıyordum falan bir şeyler yapıyordum.
Aa.
Tenimi esmere boyuyordum.
Ne güzel. Hintli neden?
Çünkü benim Hintli olmam biraz zor.
Çünkü zor. <laughs> Aa.
O şekilde her gün kapıyı başka bir şey olarak açıyordum.
O ne güzelmiş. Çok iyi.
Bir gün roman kadını olarak açıyordum falan.
Ha.
Çünkü annemin tercihlerini sorguladım bir dönem olsa gerek.
Buna ne dersin?
<laughs> Bir de bu var.
<laughs>
Erkek de sevmiyorsun. Hadi bakalım.
Peki resim, dans, müzik ve oyunculuk. Hepsini küçükken yapmayı hayal etmişsin. Operaya nasıl gitti?
Daha neler hayal ettim de hayatım oraya yazamadım. Şimdi ne menem şey demesinler diye.
Mesela diğer hayal ettiklerin ne? Onları da söyle.
Ne bileyim bir ara buz patenine sarmıştım mesela.
Aa.
Paten yapabileceğimi falan düşünüyordum. Sonra Ankara'daki o güzel Belpa mıydı adı bilmiyorum.
Evet, evet. Şimdi onu düzeltmişler.
Haberini gördüm, bayağı bir sevindim.
Evet.
Oralarda hep böyle gidiyordum, geliyordum. Öyle bir onu da olmak istiyordum.
Ha.
Efendime söyleyeyim karateci de olmak istiyordum.
Ha, bunlar bu olmak istediklerinle alakası yok operaya girmenin.
Yok. Yani onun alakası şöyle var. Ben şeyi seviyorum yani hani normal bir şey yapamayacağıma karar verip.
Ha, evet.
Operada şeyden geliyor. Çerkezim ben. Çerkes müziklerinin temeli şeye dayanıyor. Biraz opera temelli.
Hı, hı.
Enteresan bir şekilde. O söyleyiş tarzları daha doğrusu çok böyle operaya benziyor.
Evet.
Hatta çoğu onu söyleyen şey solistler falan opera eğitimlidir.
Hı.
O yüzden ben de oradan duya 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 muhtemelen onu öyle bir şey zannettim falan. Baktım olacak gibi değil.
<laughs> Bari opera okuyayım. Evde Çerkes türküsü söylüyorum çünkü.
Çünkü belli ki domestik bir yere doğru gidiyorum.
Ve bu bilgiye ihtiyacımız var. Aynen.
Yok.
Aramızda Çerkes var mı? Siz Çerkes mi?
Yok, çok güzel.
Var, hanımefendi var.
Ha, var mı?
Çerkes türküsü biliyor musunuz? Oyunları biliyorsunuz. Elçin söylese siz...
Oynar mıyız beraber şurada?
<laughs> Neden olmaz? İlerleyen saatlerde o zaman.
Belki de programı kestikten sonra orada olabilir.
Ya da günlerde. Aynen. <laughs> Peki annenin ısrarıyla İzmir'de bir tiyatro kursuna gidiyorsun. Yani sen oyunculuk istemiyor muydun? Aklında mı yoktu? Annen mi zorladı yani?
Çok elitist saçma tavırlardan bahsedeceğim şimdi.
Lütfen.
Opera okuyorum.
Aynen.
Kuzenim bir dizinin işte içinde o yardımcı oyunculuk yapıyor.
Hı.
Babası da buna izin vermiyor. Diyor ki sen de gelsene. Ben çünkü tek gidemiyorum, sen de gel. Tamam geleyim. Gidiyorum, oturuyorum. Bir anda beni oyuncu yapmaya çalışılırken buluyorum kendimi. Ama opera okuyorum ya. Yani <laughs> opera okuyorum ben yani işte oyunculuk falan filan gibi hareketlere girmişim. Hiç hatırlamıyorum.
Evet.
Sonradan anlatıyorlar bana. Reddet, reddet, reddet. Ondan <laughs> sonrasında yani yapmak istediğim bir şeyler var ve çocukluğumdan beri böyle büyüdüm. Annem de yavrum işte tüm çaba diyor ki bir şey yapman lazım, bir şey yapman lazım. Çünkü şu sırada şöyle şeyler yaşıyorum İbrahim. 2 yıl boşta kaldım operadan sonra. Enişteme buradan çok sevgiler. Bana dedi ki, sana dedi devlet demir yollarında iş buldum dedi.
Ne olarak?
Ben yani o gün ciddi bir kavga oldu.
Ray.
Dedim ki siren mi olacağım? Ben opera eğitimimi aldım. Hani siren olarak mı görev yapacağım? Ne olarak görev yapacağım? Cinnet geçirdim. Sonra dedim ki bunlar olacak gibi değil. Biri geliyor bana diyor ki sana market açayım dur başında. Biri diyor sana devlet demiryollarında iş buldum.
Aa.
Öbürü telekomda buluyor. Yani beni memur yapacaklar. Belli de yani <laughs> işimle hiç ilgisi yok.